Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<clears throat> Herhalde yılın son alışveriş videosu olur diye düşünüyorum. Nasip olursa.
Yani.
Birkaç daha aldıklarımız var ama onları artık videosunu belki seneye inşallah <laughs> çekeriz.
İnşallah.
Böyle ara ara aldığımız kitaplar vardı. Bayağı da biriktiler. Ne aldığımı da unutmaya başladım. O yüzden şunları bir açalım. Bir konuşalım.
Açalım.
Hem alacaklar varsa sizin de.
Yine kontrol ettiğimiz oldu herhalde bunlar arasında.
Bir onu yaptık galiba.
Bir açmıştık yani.
Baktık sanki. Ha bak içine unutmuşum ben sonra. Farklı farklı yerlerden farklı alışverişler.
<laughs> Buradan kitap çıktı.
Aynen öyle.
Evet, şöyle hemen başlayayım ben.
Kenan Çobanları. Ben bunların hiç açıklamayı yazarım fiyatlarını ama 14 lira gibi fiyatı vardı bunun. Diğer sitelerde 30 liradan falan başlıyordu.
18,5 KDV dahil fiyatı var yani.
Eski baskıdır yani eski fiyatların olduğu baskılardandır bunlar. Öyle olunca 14 liraya bunu almış oldum. Halide Edip Adıvar'ı hala okumadım ama merak ediyorum. Okuyanlar çok beğeniyorlar dinli.
Ben Sinekli Bakkal okumuştum.
Ha, okumuş muydun?
Evet.
Nasıldı peki? İyi miydi? Hatırlıyor musun?
Yani biraz yaşım da küçüktü. Kaç yaşındaydım? 12-13 yaşlarındaydım herhalde.
Ya ben de o dönemler okumuş olabilirim aslında.
Yani okumuşsundur. Çünkü orada edebiyat hocaları, edebiyat dediğim artık o zamanlar. Ne de Türkçe öğretmenler zor.
Türkçe öğretmenleri.
Dil ve anlatım mıydı? Yok yine Türkçe.
Evet. Ya öyle miydi?
Türkçe öğretmenleri zorunlu kılıyordu.
Ben de okudum diye hatırlıyorum o dönemler. Çünkü hani böyle çağdaş edebiyattan da çok okuduğumuz kitaplar yoktu. Hep bu tür klasikler okuyorduk.
Hatta sorular çıkıyordu şeyden, kitaplardan.
Denemelerde. Hı hı, evet.
Direkt yok denemelerde değil yani, direkt yazılı sınavlarda hala muhtemelen yapıyorlardır bunu.
Ha ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Yapıyorlardır tabii. Özellikle bölüm okuyan öğrenciler için sözel okuyan.
Hatta hiç unutmuyorum, Aşk-ı Memnu okutmuşlardı bize.
Hı hı.
Aşk-ı Memnu'da Nihat Bey vardı orada.
Hı.
Mesela onu sormuş adam. Nihat Bey diye bir karakter var orada. Ya, okumayan imkanı yok yani.
Hı.
Bilme imkanı yok. Yani bir olay var.
Hı.
O olayda Nihat Bey geçiyor. Hani kitabın özetini okusan oradan çıkartamazsın. Kitap özeti okuyorlar ya çocuklar hani şu sınavdan geçeyim diye.
Hı. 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 Hı.
İmkanı yok. O olayda Nihat Bey'in bir rolü var.
Hı.
Onu özetle yok yazmaz yani o.
Hı. Onu da sen unutmadın tabii şu an.
Onu da ben okuduğum için unutmamıştım. <laughs>
<laughs> Zaten Aşk-ı Memnu'yu çok seversin sen. Sürekli anlatırsın.
Evet, çok severim ama kitap olarak.
Kitap olarak seversin aynen öyle.
<laughs> Ama çok okuması zordur.
Hı, öyleymiş. Değil mi?
Aynen.
Dili alabilirmiş.
Dil ağır bir dil yani. Ben onu o zaman nasıl okudum hala anlamıyorum yani.
Evet.
<laughs> Şimdi yaşlanıyor mu ne yapıyor?
<laughs> Severek.
<laughs>
Hayır canım, algılarımız, ilgilerimiz değişiyor.
Yani mesela Nietzsche böyle buyurdu, Zerdüşt okumuştum. Şu an okuyamam yani ben onu.
Diye. Okunur okunur öyle deme.
Ne bileyim.
O yoğunlaşamaz, o yoğunlukta olamaz.
Aynen.
Tabii ki o zamanki o rahatlık daha farklıydı. Dediğim gibi bu kitapta 14-15 lira gibi fiyatı vardı. Böyle aklınıza bulunsun. Ara ara Amazon'da böyle indirimler oluyor.
Ben şunu çıkartayım mı?
Anlamsız uyguna geliyor. Evet.
Şöyle.
Evet, iyi olur.
Şu aradan çıksın.
Aynen kutu kalksın.
Nereye aldığımı hatırlamıyorum çünkü. Ha. Oh, iyi oldu, şu an bayağı rahatladım.
Kitapları şöyle koyalım.
Evet. En son kitapları bir gösterelim olur mu ya? Biz hep bunu atlıyoruz bak.
Aynen.
Bu da Bir Başka Dünyadan Geri diye bir kitap. Burada böyle caminin falan olunca o başka şey de arka kapak yazısı da güzel yanlış hatırlamıyorsam. Yorumları da güzeldi. Böyle 15 lira mıydı bu da yanlış hatırlamıyorsam.
29,5 lira KDV dahil. İstanbul gibi bir yer mi burası acaba?
Evet, sanki bana İstanbul'daki Sultanahmet gibi bir yer gibi geldi burası. Arka kapak yazısı hoşuma gitmişti diye hatırlıyorum. Fiyatı da uygun olunca aldım.
Sen genelde okumazsın ama
Ha evet, okumam ama bu alayım mı almayayım mı çok bilemedim. O yüzden okuyayım dedim. O şekilde. Herhalde güzeldir. Bakalım, camdan çıkma. Evet, Ömür İklim Demir'in Mutedil Dalgalı kitabı yeni çıktı. Bunu Hepsi Burada'dan almıştım. Instagram'da da paylaşmıştım. Hepsi Burada'nın Yarısı Bizden kampanyasında bu kitabı.
şey yazdım.
Bir de Ernest Hemingway'in Çanlar Kimin İçin Çalıyor kitabını almıştım. 117 liraydı. 50 lirasını Hepsi Burada verdi. 67 liraya kitap almış olmuş oldum yani. Ömür İklim Demir'i çok sevdik biliyorsunuz. Ben romanını okudum, onu da çok sevdim. Öyküsünü okuduk, onu da çok sevdik. İkimiz de çok sevdik. Bu da muhtemelen yine öykü kitabı. Ben çok heyecanlıyım. Yeni çıktığı için böyle canımın sıkıldığında heyecanla okuyacağım kitaplardan olacak diye düşünüyorum.
Bana Murat Menteş hatırlatıyor sanki biraz. O da biraz böyle kelimeleri kurarken böyle biraz da absürt kuruyor ya.
Ben Murat Menteş okumadım.
Onu hatırlatıyor bana biraz ya.
O kadar absürt değildi sanki ama güzel edebiyat yapıyordu Ömür İklim Demir.
Mesela şey mesela dublörün dilemması vardı Murat Menteş'in.
Evet, sen çok söylersin onu.
Ondan sonra ne vardı ya? Unuttum bak, kitabı okudum ama.
Randevu mu vardı? Öyle kitapları falan vardı.
O şeylerle, o şairlerle randevu var da.
Karantina var. Ha, evet, o da var.
Aynen.
Bayağı Murat Menteş'te kitabı var bizde. Bu da böyleydi. Şimdi 3 Silahşörler kitabı bende aslında vardı ama hangiler vardı bilmiyorum. O anda da dışarıdaydım. Bu kitapta ciltli haliyle 50 TL'ydi. 49 mu 44 lira mı ne, öyle bir fiyatı vardı. Hatta bunu da Instagram'dan paylaştım diye hatırlıyorum. Öyle olunca ciltli olarak aldım. Belki bunu bir çekiliş yaparız mı acaba diyorum bir yıl sonuna doğru. Hani ne olursa olsun bizim bir senelik bir kanalımız oldu. Aslında bir çekiliş yapsak bunu hediye etsek diye düşündüm. Çünkü bize bu varmış.
Olabilir.
Olabilir diye düşündüm ben de. Bakalım.
Ciltli var mı bizde aynı böyle?
Varmış, aynısı varmış.
Allah Allah.
Aha, aynen. Ben bir cilt yok eksikti ama hangisi hatırlayamadım.
Ne edelim?
Yanlış anlamışım. <laughs> Neyse artık.
Edebiliriz, olur. Çekiliş yaparız.
Aynen, değil mi? Güzel olur. Herkes de okuyabilir diye düşünüyorum. Ben kendim okumadım ama eminim severiz diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bundan bir tane daha var. 3-4 aldım galiba ben. Neyse çıkar o muhtemelen o. <clears throat> Bu da Doğu Yücel. Doğu Yücel'in ismini çok duydum ama öldüğünü Google'dan öğrenen adam bu kitabı da çok geliyordum.
<laughs>
Amazon'da 7 liraya düşünce kaçırmak istemedim ve bu şekilde almış olduğum öykü kitabı. Herkes güzel bir öykü kitabı olduğunu söylüyor. İstanbul üzerinde İstanbul simgeleri falan var. Bakalım Doğu Yücel'le tanışma kitabım olacaktır diye düşünüyorum.
Hadi hayırlısı. Çok şey farklı kapağı var ha.
Hadi hayırlısı. Evet, evet, değil mi? Bayağı eğlenceli gözüküyor.
Güzel.
İşte bu Murat Menteş'e benziyor bence.
Aynen aynen.
Değil mi? Buna çok benziyor. Amazon'da 10 kitap alınca %10 indirim oluyor ya. Bu Kemal Sayar'ın kitapları da indirimdeydi. Normalde daha pahalı oluyor. 20 lira gibi fiyata gelmişti bunlar. Olmak Cesareti. Ya ben Kemal Sayar ne yazsa okurum gibi düşünüyorum. Biraz böyle tasavvuf olmayan kitaplarını daha çok seviyorum. Yani direkt konusu olmayan kitaplarını daha çok seviyorum. Olmak Cesareti kitabını da merak ettim. Bu şekilde almış oldum. Hatırlamıyorum fiyatını. Açıklamayı nasipse yazarım.
Bakayım. Yazmıyor zaten.
Hı hı. Kapı Yayınları. Karanlıkta Görmek. Bu da 15 Temmuz'u konu alan bir kitap olmuş. Yani 15 Temmuz'daki o stresli ortamın psikolojisini nasıl kaldırırız? Bunu anlatan bir kitapmış galiba. Hani ben 15 Temmuz babında düşünmedim. Farklı durumlarda, sıkıntılı anlarda neler, nasıl davranmalı, nereye dikkat etmeli. Hani bu anlamda bana faydası olur diye düşündüm. Bakalım nasipse bunu da yakın zamanda okurum diye düşünüyorum. Umberto Eco hala okumadım ama okuduğum kitaplarda ismini çok geçiyor. Çok fazla kült olduğunu herkesten görmüş oluyorum. Foucault Sarkacı'dı kitabında 30 TL miydi, 40 lira mıydı? Hani
52 lira etiketi var. Öyle kitap çok kalın yani.
çok kalın, aynen çok kalın. Öyle olunca almak istedim ben de.
Yani
Çünkü artık bu kitapların liste fiyatı 90-80 lira civarında.
900 sayfa kitap.
O yüzden bunu da böyle hazır bulmuşken almış oldum. Bu böyle.
Nerede bunu? Açım.
Unuttum gene zarfını. Değiştirmişler mi?
Bunu farklıymış ama şimdi.
He.
Bizimkiler yandan açılıyor.
Amazon değiştirmiş. Evet, neler çıktı oradan? Heh, evet.
Bayağı kitap varmış.
Ha, bak bak harbiden varmış. Amazon'dan beklemedim bir paketleme olmuş.
Yani
Evet, Sevme Sanat. Erich Fromm'un bu kitabını herhalde artık övmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ben de okuma gruplarında birkaç kitabını okuduk ve çok hoşuma gitti. Bu anlamda listeme ekledim. İndirimi de vardı. 24 lira mı neydi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
35 lira etiketi var.
Evet, eski etiketli onlar muhtemelen. Yürümenin Felsefesi kitabı. Yürümekle ilgili çok ciddi kitaplar var. Bu da onlardan bir tanesi. Benim oturup artık bununla ilgili bir kitap okumam gerekiyor. İstiyorum okumak. Yürümeyi zaten seviyorum ama eğer böyle kitap okursam daha çok öncelik veririm diye düşünüyorum.
<laughs>
Niye gülüyorsun? <laughs> Ondan yürümekle ilgili güzel olur diye düşündüm. Niye güldün anlamadım. Ergenlik döneminde farkındalık Gurbetli hanımefendinin önerisiydi.
Olsun, gülmek istedim.
Bunu mutlaka sepetinizde ekleyin. Amazon'da indirim var dedi. O yüzden aldım. O önerdiyse kesin iyidir diye düşündüm. Bakalım. CD'si falan varmış galiba.
İçinde galiba.
Ha, öyle bir şeydi sanki.
Buradan görünmüyor da.
Yine Erich Fromm'un Sahip Olmak ya da Olmak kitabı. Bu kitabı da aynı şekilde çok fazla.
50 lira etiketi var ha.
Bu 35 miydi yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum. Yazarım inşallah açıklamaya nasip olursa.
Şurada kitap var. İncecik kitap aslında ama.
Çok ince değil ama. Saydan bir de. Sayın da genelde kitaplar pahalı oluyor. Çok merak ettiğim kitaplardan nasip olursa, Allah nasip ederse 2023 yılında Erich Fromm'dan okumak istiyorum.
Hadi inşallah.
Evet inşallah.
İnşallah.
Yani yeter ki ağzımızın tadı olsun arkadaşlar. Yani geçen süreçte ben tiroid hormonlarım yavaş çalışması gibi bir durumum vardı. Hatta hormon ilacımı falan kullanıyordum 6-7 senedir. Bitkisel tedavilerle yaklaşık bir senedir ilaç kullanmıyordum ama yememe de dikkat ediyordum. Bu taşınma sürecinde hem yememe dikkat etmedim, abur cubur yedim, hem bazı stresli durumlarımız oldu. Onlardan dolayı hormonlarım tekrar problem yaşadı. Tiroid hormonlarım. Bu da beni çok uyuttu. Düzenimi kaçırdı. Öyle olunca kitap okuyamadım. O da insanı gerçekten çok etkiliyor, kötü etkiliyor. Allah gerçekten sağlık versin de okuyalım. Allah nasip etsin, okumuş olalım. Oh, güzel kitaplar var burada. Şimdi hemen Tolkien üstten çıktı. Senin Tolkien bu kitabı var mı diye sordum. Sen yok dedim bana. Kullervo'nun hikayesi. Tolkien eksik kalmasın, sen seviyorsun diye ondan aldım bunu da. Fiyatı galiba bunun da uygundu diğer sitelere göre. Kaç olduğunu yine altı açıklamaya yazarım.
Tekiye çok pahalı kitaplar yapmıyor zaten. Yani set değilse pahalandı mı gene?
Yok yok, sen öyle zannet. İthaki çok güzel zam yapıyor. Hiç öyle deme. İthaki bayağı iyi zam yapıyor. Buna güven. <laughs>
<laughs>
Kaput kitabını da kim sayfada önerdi? Onur abim önerdi. Biri önerdi. Bunu ki kaçırmayın diye 40 lira gibi fiyatı vardı.
Nazi Almanyası diyor.
Aynen o dönemi anlatıyormuş.
Çok kitap var bizde bununla ilgili değil mi?
Evet ve ben gerçekten seviyorum bu tarz kitapları okumayı. Bu da çok uygun. Uzun zamanda Amazon'da indirimli kaldı bu kitap. Bu kadar kalınca dedim artık alayım ya, bu olmayacak böyle. Bu şekilde almış oldum. Bakalım nasipse onu da uygun bir vakitte okurum. Serkan Karaismailoğlu'nun biliyorsunuz, hatırlıyor musunuz ya da baktınız mı bilmiyorum. Bizim ilk videomuz Serkan Karaismailoğlu'nun Piameter, Durameter, Arachnoidmeter kitaplarının tanıtımıydı.
Evet.
Bende önemli bir yeri vardı. Çok güzel bilimle harmanlayıp edebiyatı birleştiriyor. Bu kitabı da kaçırmak istemedim. Açıkçası bu kitaptan farklı şeyler umuyorum. Bakalım neler çıkacak. Hayırlısıyla okursak görürüz.
Kadın beyni, erkek beyni. Ha?
Evet, aynen öyle. Burada da Batı'yı Büyüleyen İslam. Bu da okuduğum bir kitapta geçiyordu ismi. İsmini de çok hoşuma gitti. Batı'yı Büyüleyen İslam olduğu için. Alıntılar güzeldi. İletişimden çıkmaydı.
Cemil Meriç bütün çevirileri diyor.
Evet, Cemil Meriç'in çevirisiyleydi. İletişim olunca, Cemil Meriç olunca, başka kitapta da ismini görünce eklemek istedim sepetime. Hazır indirimi de vardı. O şekilde almış oldum. Oytun Erbaş'ın ben laboratuvar doktoru olarak çalışmalarını çok seviyorum. Konuşmasına bayılıyorum, o şivesine bayılıyorum. Orta yolda olduğunu inandığım bir doktor. Bu anlamda kitabı da çıkınca ne zaman çıkmış bilmiyorum ama beynimizi yarmaya hazır mısınız? Öyle diyor orada, görmüyorum ama
Beyninizi yakmaya hazır mısınız?
yakmaya hazır mısınız? Öyle merak ettiğim, yakın zamanda okuyabileceğim kitaplardan bir tanesi. Bakalım, hayırlısı.
Evet.
Ya Latife Tekin'in ben bu kitabı bende var zannediyordum. Geçen kitapla yerleştirirken ben bu kitabı bulamadım. Yani almadım mı acaba bilemiyorum. Ya da biri aldı da ben de bak unuttum mu bilmiyorum. O yüzden bunu da almış oldum Sevgili Arsız Ölüm. Çünkü Latife Tekin dendiğinde Sevgili Arsız Ölüm kitabı deniyor öncelikle. Latife Tekin'in de çok eski yazarlardan olduğunu biliyorum. Bu kitabın da çok önemli olduğunu biliyorum. Nasip olursa bu kitabı da yakın zamanda okumak istiyorum.
İnşallah.
İnşallah. Bu da Mevlana İdris'in kitaplarından Doktor Tilki. Bunlar da 10 tane tamamlamak için ve Mevlana İdris'ten yazar olduğu için Büyükşehir Belediyesi ve Kültür Bakanlığı'nın eserleri oldukları için almak istedim. Bu şekilde. Bu da 5 lira gibi fiyatı vardı.
Gene
Bu da gene Mevlana İdris Trafik Polisi Kurbağa kitabı. Bu da bu şekildeydi.
hemen devam edelim.
Yani devam edelim. Bakalım neler almıştık İdefix'ten. Kabiliyet yetiştirmek. İdefix'te bir indirimi mi vardı? Bir şey vardı. Ben bunu o vesileyle aldım galiba. 50 lira gibi fiyatı vardı. Ya ben bu kitabı almak için çok geciktim. Daha önce almadım diye hatırlıyorum ama yani bu kitabı kim okusa öve öve bitiremedi. Çok da merak ediyorum. Ben de bir tabii Habil'le Kabil hikayesi ama tabii evet.
Kabil kimdir ondan bahsedelim. Yani Hazreti Adem'in oğulları, ilk çocukları.
Ve ilk katil.
Kabil de dünya üzerindeki ilk katil. Hem de kardeş katili.
Aynen öyle. Bunu da kim okusa dediğim gibi çok öneriyor. İsmi de beni çok etkileyen isimlerden. Yabancı bir yazar buna nasıl yaklaştı, bunu niye böyle bir isim seçti? Bunu da çok merak ediyorum. Yakın zamanda çocuklarla ilgili kitaplar okumaya başladım. Hamdolsun inşallah bu da arkasından gelecek kitaplardan olacak. Nasipse.
İnşallah.
Evet, inşallah. Seyyid Kutub'u çok seviyoruz. Allah ondan razı olsun. Bilmiyorsanız mutlaka bilin. Yoldaki işaretlerini mutlaka okuyun ama yoldaki işaretlerden önce gelin Müslüman Olalım kitabını okuyun bence. Çünkü yoldaki işaretler çok böyle donanımlı bir kitap.
Biraz ağır gelebilir.
Çok donanımlı bir kitap. Mutlaka kritik yaparak okunması gereken kitaplardan.
Aynen. Yani tekrar tekrar okunması gerekiyor.
Evet, aynen, evet, aynen öyle. Faiz Ayetlerinin Tefsiri kitabında ben piyasadayız, çalışıyoruz. Bazı problemler olabiliyor ya bu nedir, ne değildir falan. Hani bu konuda iyidir diye düşündüm. Bu yüzden ince bir kitap olduğu için aldım. Risale gibi bir kitap. Bir okuyayım istiyorum. Piyasada çünkü oluyor. Bazen soru da soruyor kardeşim de abla bunu nasıl yapalım gibi.
Yani
Gerekiyor yani günlük hayatta bilmemiz gereken.
ki maalesef günümüzde bulaşmama imkanı çok çok az.
Yani biz bulaşmamaya çalışıyoruz ama yani işte bir şekilde ulaşıyorsun.
Yani bulaşmamaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Yani hani şöyle söyleyeyim, kredi kartı dahi kullanmıyorum ben. Hiç hayatım boyunca almadım kredi kartı.
Evet, elhamdülillah. Evet, kullanmıyoruz.
Param varsa alıyorum, yoksa almıyorum.
Aynen, aynen öyle. Gerçekten öyle, çok şükür. Hasan el-Benna'yı çok seviyoruz. Bu da yine indirimli bir kitaptı. Cuma Sohbetleri kitabını. Ben öncesindeki Hatıralarım kitabını okudum. Risaleler kitabı vardı, okudum. Çok lezzetli, çok bana şey katan kitaplardandı. Bu da eminim çok şey katacaktır. Böyle canımın çok böyle Tak dediği yerde bana çok iyi geleceğine inanıyorum. Nasipse onu da okuruz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Evet, Altay Cemil Meriç'i artık bence herkes tanıması lazım diye düşünüyorum. Ben bu kitabı uzun demek ki ben bu siparişi vereli çok olmuş. Bizim okuma grubumuzda Nezire Torun Hanımefendi ile okuma grubumuzda okuyacağımız kitaplardan Altay Cemil Meriç'i ben açıkçası Cemil Meriç'in oğlu zannedip <laughs> çok da araştırmamıştım yani.
<laughs>
Ama Nezire Torun Hanımefendi seçtiyse güzel bir kitaptır diye düşünüyordum. Sonra Bekir Develi'nin programına çıkınca abinin doktor olduğunu görünce, ilmini de bayağı güzel doldurduğunu, öncesinde ateist olduğunu öğrendikten sonra 12 yılda Arapça eğitimi alıp hem doktorluğuna devam edip hem de ilmi noktada kendini çok geliştiren bir adam olduğunu görünce, bir de üzerine kitap yazdığını ve hadisleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinin ispatı yönünde çalışmalar yaptığını görünce biz abiyi çok sevdik. Takip de ediyoruz, yakından da takip ediyoruz. Kanalı benim tam istediğim, yani yapmak istediğim, öyle bir keşke bilgi birikimim olsa da öyle bir kanal yapmak çok isterdim. Hani bir şeyleri Batı öğretilerinde İslam'la kıyaslayıp aktarabilmek bence çok önemli. Yapılması gereken büyük boşluğu olan bir alandı ve bu abi burayı çok güzel dolduruyor bence.
Entelektüel bilgi birikimi var.
Çok iyi entelektüel bilgisi var gerçekten.
Evet. Aynen. Yani öyle sadece ilim, İslam ilmi değil.
Değil. Evet.
Yani genel manada donatmış kendini.
Çünkü ateistlikten gelme.
Ve tartışabiliyor yani diğer güruhtan insanları da susturabilme yeteneğine sahip yani.
Evet. Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi. Çünkü yaşamış kendisi ve her şeyi tak tak kafasına oturtmuş.
Aynen.
Oturtunca da her şeyi güzel bir şekilde tabii tamamlatıyor. Bu çok güzel onun açısından. Mutlaka tanışın, mutlaka kanalını takip edin arkadaşlar. Ekofobiyi aşmak. Ya ben bu kitabı aslında sipariş etmiştim ama benim o kargom kayboldu. Yazın eve gelmişti. O kargoyu komşular almadı mı bilmiyorum. O karışıklıklar gitti. Bu da
Ekofobi ya. O ne ya? Doğa fobisi mi?
bilmiyorum, herhalde onunla ilgili.
Allah Allah.
Bu da bizim Evladım Sana Diyorum okuma grubumuzun kitaplarından nasipse. Bakalım onu da yakın zamanda okuruz.
Hayırlısı bakalım.
Aynen, vakti geldiğinde. Ben okuma gruplarında çok güzel kitaplar tanıdım.
Bunun içi boş gibi. <laughs>
İyi ki okuma grupları var. Yani nitelikli okuma grupları bence, hani dünya klasiği okuyan okuma grupları da var ama bence benim gruplarım ayrı bir güzel. Çünkü dünya klasiğinin dışında farklı kitaplar öğreniyoruz. Farklı kitaplar okuyoruz. Çok kıymetli. Ben bu sene okuma gruplarından çok verim aldım. Hepsinden, yani Evladım Sana Diyorum'dan ayrı, Nezire Torun Hanımefendi'den ayrı, sonra Okur Yorum abiyle başladığımız kitaplardan ayrı. Hepsi benim için çok kıymetliydi. Size de mutlaka 2023 yılında okuma gruplarınızı oluşturmanızı tavsiye ederim. Bu Timor'da artık göre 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 dayanamadım ve Amazon'da en uygun Amazon'da olduğu için aldım. Kaan Murat Yanık, Ketebe'den çıkma. Her yerde görüyordum. İlk defa tanışacağım. Bakalım nasipse okurum inşallah.
Roman mı?
Roman, evet. Bu da insanın anlamayışı. 3 lira gibi 4 lira gibi fiyatı vardı.
6 lirada etiketi var.
Ondan aldım valla. Yoksa ben bir... Yani, evet, uygundu.
Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarından zaten.
Bir de İnsanın Anlamayışı diye başka bir kitap var ya. Hani muhtemelen onunla bağdaştırmışlardır belki diye düşündüm. Bakalım.
Damızlık Kızın Öyküsü. Ha, bu ikinci esasen bir sayfadan aldım ben, kitap sayfasında. Yani kadın kendi okumuş kitapları satıyorum dedi. O şekilde aldım ben.
Vardı galiba bizde bu.
Yok, bende yok bu. Bende bu kadının başka bir yazarı.
Ben nereden hatırlıyorum bu kitabı?
Başka bir kadının, bu kadın başka bir şeyi var, kitabı var bizde. Ama şeyden almıştık, Migros'tan almıştık.
Yok, ben kitabı nereden hatırlıyorum?
Çok söylemiştim sana bu kitabı.
Ha.
Netflix'te de bunun dizisi var. Netflix'te birkaç bölüm diziyi izleyince zaten kitap hoşuma gitti. Yani olay örgüsü hoşuma gitti.
Ne zaman izledin?
Bir ara sana anlatmıştım, sana hatırlamıyorsun. Eski evdeydik. Hatırlamıyorsun muhtemelen.
Ha.
Anlatmıştım sana da. Yani hep böyle İslam'la bağdaştırırlar ya.
Distopik bir kitap mı bu?
Çok da distopik değil gibi geldi bana. Kadınların böyle damızlık olarak kullanılan kadınlar. Birazcık öyle distopik ama inanç olarak da Hristiyanlıkta böyle duygular var sanırım anladığım kadarıyla. Bakalım kitabı okuyup daha iyi anlarım diye düşündüm. Dizi çok fazla artı 18 sahneler olduğu için rahatsız oldum. İzlemek istemem daha fazla. O yüzden kitabı bakalım nasipse okuruz. Hayırlısıyla uygun almış oldum. Bunu da almış mıyım ki? Hatırlamıyorum. Üvey Anne Övgü, bunu da almışım. İkisini beraber 50 liraya aldım herhalde. Tekeş Anne kitabından sonra bu kitabı da bakalım okuruz. Üvey Anne Övgü nasıl bir kitapmış. Bunları herhalde yani Mario Vargas Llosa'yı biraz daha sonra okurum diye düşünüyorum. Önceliğimde değil.
Belki yaşlanınca.
Belki bir anlık bir coşarım. O da belli olmaz yani. Kitap okumak çünkü bir anlık coşmayla da alakalı. <laughs> Hiç düşünmediğim kitapları bir anlık coşup okuyabiliyoruz yani.
Ben şimdi düşündüğüm kitapları okuyayım da en azından. <laughs> Düşünmediğim kitaplar sonraya kalsın.
Aynen aynen.
Bu ne ki?
Sen öyle yap. Yanına ne koymuşlar?
Böyle. Bu ne?
Bal parmak içine ne alaka?
<laughs> Bal parmak reklam yapmış olduk.
Bilmiyorum ki. <laughs> İçinden kitap çıkacak değil mi?
Takvim koymak istemişler 2023'ün. Teşekkür ederiz.
İçinden kitap çıkacak herhalde. Evet. Teksas'tan Hakikate Yolculuk. Bu kitap bir hidayet öyküsü. Kitabı, ana kitabı.
Bir tane kadın vardı o mu yoksa?
Yok, o kadın değil. Sena değil. Sena değil. Ona da benim adım Sena değil.
Yok, Texas'tan bir kadın vardı.
Ha öyle mi? Ben bilmiyorum.
Aynen.
Belki odur o zaman.
İnternet, ben şeyde Instagram'da görmüştüm ya.
Vay. Değişik şeyler görüyorsun, bana söylemiyorsun. Haberin olsun. Tamam, ben bilmiyordum. Belki odur. O ünlü bir kitap çünkü.
Aynen, zaten ne o? Necla Temi Kipler.
Evet. Evet.
Aynen.
Hidayet Öyküsü kitabı merak ediyorum. Ben Hidayet Öyküsü kitaplarını çok seviyorum. Eminim sizler de seviyorsunuzdur. Bu raviyi de okuyan öve öve bitiremediği bir hadis ravisinin mücadelesini öğrenme, ilim yolundaki mücadelesini anlatan İlim Serüveni diye geçiyor ismi de. Merak ettim. Herkes çok güzel diye söylüyor. Ben de çok merak ediyorum. Hoşuma da gidiyor bu tür serüvenler. Nasipse bunu da yakın zamanda okumak istiyorum.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Evet, sen bu geçenlerde bunun konuşmasını yapmıştık seninle.
Evet, seninle başlamadı kitap. Evet, bunu biz Rüya Kitap Zeynep ablam bana bunu okumalısın diye ödev olarak verdi.
Bunu zor buldun değil mi sen bir de?
Yok buldum da pahalı ya, çok pahalanmış yani. Uygun olarak buldum. Bakalım nasipse bunu da okuyacağım inşallah. Bunu da sonra konuşuruz açıklamasını.
Onu Tamam.
Şöyle aldıklarımızı da ben şöyle yine göstermiş olayım. Şöyle.
Çok sarmışlar ya.
Kitap yurdu öyle şeyler yapıyorsa olsun. Bayağı önem veriyor. Şöyle düzeltmiş olayım. 3 dakikamız kalmış gözüküyor ama haberin olsun. Arkadaşlar video kapanırsa artık kusura bakmayın. Gençliğin Anlam Arayışı oku yorumla okuyacağımız kitaplardan bir tanesi Mehmet Görmez'in. Etimoloji Vadisi'nde Bir Kökten Dilcinin Notları Asım Gültekin'e ait, yine oku yorumdan gördüm. O yüzden aldım. Kökten dilci olduğu için hoşuma gitti. Tıbbın İfsadı Bekir Tok Hoca'yı mutlaka takip edin. Tıpla ilgili çok çarpıcı notları var. Bu kitabı da artık millet bu nereden alırsanız alın ama mutlaka bu kitabı okuyun diyor. Ben herhalde bunu yakın zamanda okurum diye düşünüyorum. Okumam gerekiyor. Kesinlikle okumam gerekiyor. İslam'da Evrimci Yaratılış Teorisi. Bu da Otto'da indirimler vardı. O şekilde aldım.
Okunabilir, ben merak ediyorum.
Ben de merak ettim. O yüzden okumak istiyorum.
Bu aralar evrimle ilgili kitap çok okuyorum da.
Aynen öyle. Bence çok güzel olur. Hatta sen çapraz okuma yapabilirsin şu anki okuduğun kitapla.
Ha. Ya şu an çapraz okumayla roman yapıyorum ya. Romanla okuyorum, olmuyor yani.
Ha doğru. Aynen doğru söylüyorsun. İkisi ağır ağır olmaz.
Bunu bir şekilde açabilirsem.
Şöyle istiyorsan durdurayım mı o arada videoyu? Gerçi 2 dakikamız var. Hızlı hızlı konuşabiliriz bence. Evet, bu yine okuyorumla okuyacağımız kitaplardan Mahrem Macera her yerde yoktu. Kitap yurdunda stoğa sonradan girince artık alayım dedim. Özgün Yayıncılığı ben İHH'nın karşısında bu Fatih'te yeri. Direkt oraya gittim, o Özgün Yayıncılığa uğrar bu kitap alırdım. O yüzden bulamadım kitap yurdunda çok fazla. Hiçbir yerde bulamadım. Mecburen stoğa girince alayım istedim. İstanbul'a gitme imkanım yoktu o sürede. Böylelikle almış olduk. Artık zamanı geldi okunur. Kızılderililer Nasıl Yok Edildi? Bu kitabı da isminde hoşuma gitti. Bir de indirimim vardı. Neydi hatırlamıyorum. Niye aldım? Ya da birinden gördüm galiba. Boşuna almamıştım ben bu kitabı.
Bunu okumak lazım. Ben şey muhabbetini duymuştum. Battaniye dağıtıyorlar. Çiçek hastalıklı. 80 milyon Kızılderili'yi, bak 80 milyon Kızılderili'yi, çok büyük bir rakam. Soykırıma uğratıyorlar.
Ya.
Battaniyelerle, hastalıklı battaniyelerle.
Merak ettiğimiz mevzulardan.
Yapar Batılıların işte o şekilde oraya geçirmesi. Ele geçirmesi oralara.
Yerlerini. Evet maalesef. İşte biz de Evimde Saklı Bilim, Diyanet İşleri Başkanlığı. Bu da böyle uygun fiyatlıydı, o yüzden aldım. Bayağı da böyle güzel güzel şeyleri vardı.
Şöyle göstereyim.
Aynen.
Güzel.
Baskıları da güzel.
Çocuklar okur.
Aynen öyle. En sonda TÜBİTAK'ın kitapları gerçekten çok uygun arkadaşlar.
36 lira şu kitap ya.
Kitap daha uygun aldım ben.
Şöyle göstereyim.
Sanki daha uygun aldım.
Kuşe kağıt.
Evet, çok ağır.
Ciltli.
Evet, parlak fotoğraf.
Bayağı da kalın. Yani şu 406 sayfa kitap.
Aynen öyle. Evet.
Yani bu National Geographic'de almaya kalksan herhalde bir 300 lira falandır yani.
Evet. A Book Woman, Gamze arkadaşımız sağ olsun, o söyledi bu kitabı. Ben kaçırmışım.
Bence TÜBİTAK'ın kitaplarını almak lazım.
Ya TÜBİTAK'ın dergileri de çok güzel oluyor bence. Kitapları da çok uygun.
Kitaplarını kaçırmayalım artık.
Aynen, kitapları çok uygun. Bence de kaçırmamamız lazım. Çok lezzetli, çok kıymetli.
Bak şöyle göstereyim.
Yani açıp açıp bakın, gözünüz gönlünüz doysun, tefekkürünüz artsın, ilminiz, imanınız artsın.
Aynen. Şöyle göstereyim.
Şunların güzelliği.
Ve şey yani Anadolu doğasından yansımalar yani.
Evet, bir de Anadolu'dan yani günümüzden.
Yani ülkemizin hayvanları ya da artık doğası, bitkileri, çeşitliliği.
Evet, ülkemizin aynen öyle. Aynen böyle güzel bir kitap.
Güzel.
İşte biz bu tür alışverişler yaptık arkadaşlar. Rabbim hayırlısıyla yeni yıla hayırla girmeyi, öbür yıldan hayırla çıkmayı nasip etsin bizlere.
Amin inşallah.
Daha sağlıklı, daha bereketli, daha hayırlı bir ömrümüz olsun. Bizim için bu yıl önemli.
Amin.
Duanızı talibiz. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, görüşürüz inşallah.